Hepinize merhaba arkadaşlar. Agala kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Roblox'ta Akumu oynayacağız. Bu oyunu aslında eskiden çok oynadım. Neyse şimdi hiçbir şey uzatmadan ben başlamak istiyorum. Ben neredeyim? Ne bilelim biz. Hayır ya. Bir dakika, şu an editte şu kırmızı çizdiğim yerde bir şey görüyor musunuz? Bakın. Dur, bak. Bak. Abi ben oraya gitmem ya. Vallahi ben oraya gitmem. Ananı. Oğlum bu, oğlum bu varmış niye bana iki saatte bulsa bunu? Dur. Ya bakın. Şuraya dikkatli bakın. Bakın mouse'un olduğu yere çok dikkatli bakın. Burada da zoomlayacağım. Abi hayır ya. Abi hayır. Ananı avradını. Ya abba abba abba. Bismillahirrahmanirrahim dersen var ya götür yer. Yemez. İçeride bir şey varsa var ya. Şerefsiz. Kaçtı. Şu maskeyi zaten biliyoruz. Bir dakika arkadaşlar, bu maske şeyin maskesi değil mi? Şu an ekranda göreceksiniz bu maske şu katilin maskesi değil mi ya? Aa, evet ya, onun maskesi. beş. Bunlar şey herhalde şifreydi. beş dokuz. Ayşe normalde Alisa arkadaşımla oynayacaktım. Tabi o gelmedi. Aradım aradım açmadı. Dedim yapacak bir şey yok. Tek başıma çekeceğim dedim, ben de çektim. Tabi biraz ya bak. Ya bak. Ya sen benden ne istiyorsun be karı? Bak bana kaçıyor korkak. Gel lan teke tek diyeceğim de siker. Önüme çıkarsa var ya bir küfür ederim. Affedersiniz ama bir küfür ederim. Şu dolabı açıyor bir şaps geliyorum. Var ya bir söverim. Dur. Şimdi şurada it paylaşıyor gidiyor. Mor dokuz, sarı beş, bu da beş. What the f- Harekesiyle var ya bu bir yerlerde ama ben göremiyorum. Omuna var ya biri bana şu an. Abi lakoz var, lakoz da beş lira. Oğlum şimdi koşma varmış ya. Ya bunu bana it appears to have. Oha lan, her hepsi beş ama.
S G G. Bu ne? Immortal is actual to, to. Allahu Ekber. Hadi gel. Ne oldu? Allahu Ekber. Ne oldu? Gelemiyor musun? Ha, korkak tavuk. Arkadaşlar korkak biraz. Ananı avradım. Ben buradan gitmek istiyorum. Burası belki bir çıkış. Yok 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 yok. Kız iyi, saygılar saygılar. Allah korusun. Böyle böyle önüme çıkarsa ben seni anneni atlarım ha. Harbi diyorum anneni. Burada değil mi? Ha bu ne şimdi, bu şimdi şey mi bu? Son buluşma bu yani. üç yüz altmış kafanı dövdürürse var ya. Bu ne? Bir yürüme sesi var ama. Bu ne lan? Bu ne? Lan bu ne? What the fuck? Oh! What the fuck bitch? You little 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 bitch. Buradan mı gideceğim lan? Aa! Bu ne koyduğum? Saygılar. Saygılar. Tipini siktim ya, tövbe estağfurullah. Nerede bu?
Burada bir anahtar olması lazım. Ben yokum. Ben yokum. Hayır. Fake'imi yersin, bokumu da yersin. Ha, hadi. Haydi görüşürüz. Ben buradan gideceğim. Şaka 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 şaka. Bakın Ronaldo formayla geldi. Bekle, Ronaldo'nun atlayışını yapacağım. Gel lan buraya. Zıplanıyor mu bu? Ya. Dur. Gelsin. Ya. Gel. Ronaldo Cristiano Su. Evet, suyu bana çekti. Neden yaptı bana bunu? Sakın bana geri dön ha. Ne oluyor lan? Şşş. Bakın geri, bak, geri, geri dönebilirim arkadaşlar. Peki geri dönersem ne olur? Anne Nina. Alayınızı. Aslında şey gitmeyi çok merak ettim ben. Acaba diğer yoldan gidersek ne olur? Oraya gitmeye benim götüm yemedi. Biz niye buradayız ki? Ha bir insan sorgular biz niye buradayız? Ayşe bakın siz buradasınız. Bu ne? Anahtar mı? Anahtar ee, alayımın. Nereden bileyim ben anahtar nerede? Kesin şeydeydi bu arada. He, şurada. Oğlum o kadar zekiyiz ki yani. Oh my god. Oh my god da. Ne? Bir ses geldi mi şöyle? Ona bir cevap verelim. Bu ne lan, ne oluyor? I make a mistake. Ne? Bir şey mi var anlamadım. Ne oluyor lan? Bu ne oğlum? Ya bu ne amına? Bak yavaş yavaş karan. İki tane bounty, bir tane ş- Ben direkt ben direkt aşağı inmek istiyorum. Ben nereye? I'm too far into head back. Yo. Geri dönmek yok buradan sonra. Saldırı.
Lu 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 lu. Dur. Şuraya dikkatli bakalım. Bakalım o neydi? O gemi gemiye binip kaçabilirdik. Geri dönmek yok. Ya da var. Aa. Hadi gidelim, geri dönüş yokmuş. Ne yapacağım? Ayşe ya da bir geri dönüşümüz var. Ee, evet arkadaşlar, bu videomuzu burada sonuna gidelim. Şimdi şöyle bir şey var. Ee, videonun çok videonun çok uzun olmasını istemiyorum arkadaşlar. Çünkü uzun olursa yükleme bayağı bir uzun sürecek. Buradan devam edeceğim. Ama büyük bir ihtimalle yani videoya başlamadan önce buraya geri geleceğim. Sonra orada da burada da videoyu başlatacağım. Ama arkadaşlar şöyle bir şey var. Durun bekleyin, bir şey yapacağım. O kodumun gerizekalısı nerede? Oğlum sen bize bir atarlanıyorsun. Amına koyayım senin ha. İki tane.